Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gıda Mühendisi Büşra ben. Videonun başlığından da anlayacağınız üzere gıda mühendisi ne iş yapar, nerelerde çalışır, maaşı ne kadar olur gibi soruların cevabını bu videoda toparladım. Sizlerden gelen sorular genellikle hep aynı şeyleri merak ettiğinizi fark ettiğim için böyle bir video hazırladım. Sonunda beklediğiniz video da geldi. Videoyu düzenlemesiyle birlikte muhtemelen tam sizin tercih haftanıza denk getirmiş olacağım. Umarım bu videoyu izlediğinizde sorularınızın cevaplarını almış olur ve doğru bir kararla, doğru bir tercihle mesleğinizi seçmiş olursunuz. Şimdi sorularınıza geçecek olursak. Öncelikle kendimden biraz bahsedecek olursam, Mersin Üniversitesi Gıda Mühendisliği bölümünden bu yıl mezun oldum. Herhangi bir iş deneyimim halen bulunmamakta. Yaklaşık 2 aydır da bu iş arama sürecim hala devam etmekte. O yüzden videonun başında bunu size belirtmek istiyorum. Çünkü iş deneyimim olmadığı için iş hayatıyla alakalı olarak size aktarabileceğim bir deneyimim şu an söz konusu değil. Ancak bu videoda sizlere seçeceğiniz okulla gıda mühendisliği bölümünün içeriğiyle alakalı olarak aktarabileceğim deneyimler mevcut. Gıda mühendisliği bölümünün ders içeriğiyle alakalı olarak bilgi verecek olursam, seçeceğiniz üniversitelerde ders içerikleri aşağı yukarı aynı şeyler. Ancak bir üretimde, bir gıda üretiminde teknik bilgileri daha detaylı öğrenmek istiyorsanız teknik üniversiteleri seçmeniz sizin için daha yararlı olacaktır. Sizlerden gelen yorumlarda fizik yapamıyorum, işte gıda mühendisliği seçmem doğru mu, işte kimya yapabiliyorum, fizik yapamıyorum ya da biyoloji yapabiliyorum ama fizikle aram çok iyi değil tarzındaki yorumlarınıza şöyle cevap verecek olursam, gıda mühendisliği bir mühendislik dalı altında olduğu için temel dersler var. Mühendislik, tüm mühendislik dallarında mevcut bu. İşte fizik, kimya, biyoloji, matematik, bunların hepsini hep birinci sınıfta temelden almak zorundasınız. Ama bu da sizi çok korkutmasın. Üniversitedeki fizik daha mı farklıdır? İşte kimya görmek daha mı farklıdır? Tamamen lisede gördüğünüz dersleri aslında tekrarını yapıyorsunuz. Birinci sınıfta gördüğünüz o dersler genellikle işte lisede gördüğünüz dersler konu içeriğiyle, müfredatla genellikle aynı şeyler. Bu yüzden gözünüzü korkutmasın. O yüzden yani fizikte aram iyi değil, işte biyoloji, kimya yapabiliyorum falan diye düşünüp hani gıda mühendisliğine eğer de merakınız varsa sırf fizikle aranız kötü diye de bu bölümü seçmemezlik yapmayın. Sadece birinci sınıfta göreceksiniz. Ondan sonra zaten kendi gıda mühendisliğinin alan dersleriyle alakalı olarak O eğitimi almış olacaksınız. Bu konuda bunu bu şekilde kapatıyorum. Diğer merak edilen şey ise gıda mühendisliği ile alakalı olarak gıda mühendisliği ve diyetisyenlik arasında çok fazla böyle bir karşılaştırma söz konusu. Şimdi gıda mühendisliği ve diyetisyenlik kulağımıza çok yakın mesleklermiş gibi gelse de aslında çok ayrı iki dal. Üretilecek olan gıdanın ham maddeden tüketiciye kadar gelecek olan tüm serüveninde gıda mühendisliği başrol oynar. Ancak diyetisyenlik ise tüketiciye ulaştıktan sonra da tüketicinin kendine işte sağlıklı bir şekilde alabilmesi açısından işte ne kadar miktarda, ne kadar fazla veya ne kadar az almasıyla alakalı olarak beslenmeye yönelik kısmında diyetisyenlik ilgileniyor. Gıda mühendisliğinde işte gıdanın üretim aşamaları, üretim basamakları, işte nasıl üretildiği, ham maddeden soframıza kadar nasıl geldiği ya da işte bir markete gittiğinizde gördüğünüz herhangi bir gıda ürününün o markete gelme aşamasına kadar böyle bir hikayeleştirme olacak olursa, örneğin bir ekmeğin fırına gelmeden önce, yani fırında üretilmeden önceki basamaklarını öğrenmiş oluyorsunuz gıda mühendisliğinde. İşte diyetisyenlikte ise son ürünü kişi kendisinde ne kadar miktarda almalı ya da işte kendi sağlığı açısından hangi üründen uzak durmalı veya hangi ürüne daha fazla çok ağırlık vermeli tarzında böyle bir farklı bir sektör. Merak edilen bir diğer şey ise de bu bölümü İngilizce veya Türkçe okumanın herhangi bir artısının olup olmadığı. Tabii ki de İngilizcenin hayatımızda yeri çok büyük. İngilizce artık bizim için bir artı değil, bir zorunluluk haline gelmiştir. Ondan dolayı İngilizceyi artık biliyor olmamız gerekmekte. Bölümde okurken de çok fazla zorluğu olmayacağını söyleyemem. Eğer İngilizce bilginiz yeteri düzeyde değilse gerçekten zorlu bir eğitim sizi bekliyor diyebilirim. Mesela ben kendi üniversitemden örnek verecek olursam Mersin Üniversitesi'nde %30 İngilizce şartı vardı. Bu arada İngilizce olarak bahsettiğim şeyde de şuna da dikkat çekmek istiyorum, hemen bir dipnot. Eğer o üniversitenin dilinde %30 İngilizce veya %100 İngilizce tarzında bir eğitim varsa hazırlık bulunmakta. Türkçe bir bölümden mezun olmanız çok da eksi bir durum değil aslında. Tamamen bu sizin kendinizi geliştirmenizle öne çıkartacak şeyler olur. Mezun olduktan sonra eğer yüksek lisans düşünüyorsanız, akademik anlamda bir kariyer planlıyorsanız gıda mühendisi yüksek lisansı yapmanız çok mantıklı. Ancak Gıda mühendisliğinde yüksek mühendis olmanız iş hayatınızda, daha doğrusu özel sektörde çok da fazla bir artısı söz konusu değil. Her gıda firmasında en az bir gıda mühendisinin çalıştırılması zorunludur. Gıda mühendisi iş imkanı da şu şekilde: özel sektörlerde kalite kontrol mühendisi, üretim mühendisi, Ar-Ge mühendisi olarak çalışma imkanınız mevcut. Ancak kendinizi geliştirdiğiniz takdirde, yani satış alanında, pazarlama alanında, dış ticaret anlamında hani böyle bir merakınız varsa da kendinizi bu alanlara da yönlendirebilirsiniz. Çünkü gıda mühendisi bu alanlarda da çalışabilmekte. Bu arada yorumlarda bir de şunu gördüm. İşte gıda mühendisliği okursan mezun olduğunda işsiz kalırsın tarzında işte çevrenizden böyle duyumlar almışsınız. Evet, şu an ben de işsizim. Mezun oldum ve işsizim. Şu anki yaşanılan işsizlik durumu diğer mesleklerde de mevcut. Ondan dolayı bu durumu sadece gıda mühendisliği mezunu işsiz kalır şeklinde spesifikleştirmek çok da doğru bir yaklaşım olmaz. Ancak bu çok kısa süreli bir işsizlik olarak düşünüyorum. Çünkü pandemiden dolayı birçok iş yeri çok fazla çalışan çıkardığından dolayı kötü bir döneme denk geldiğimi düşünüyorum ve aslında çok fazla ilan var, gıda mühendisi ilanı, ama geneli deneyim istiyor. Videonun sonuna yaklaşıyorken artık umarım tüm soruları cevaplandırabilmişimdir. Maaş. Evet, bunu atlıyordum. <laughs> Maaş konusunda ortalama bir miktar söylemem gerekirse, bu durumu biraz genelleyecek olursam, istisnalar tabii ki de vardır bu söyleyeceğim dışında. Yeni mezun bir gıda mühendisinin ilk başta alacağı miktar 2700-2800 ile 3000-3500 arasında böyle bir değişmekte. Artık videoyu kapatıyorum. Umarım merak ettiğiniz soruların cevabını bu videoda bulabilmişsinizdir. Eğer tekrar farklı merak ettiğiniz sorular varsa videonun altına yorum yazmayı unutmayın. Elimden geldiği kadar bunları cevaplandırmaya çalışacağım. Umarım güzel bir tercih dönemi geçirir ve hayalini kurduğunuz mesleğe sahip olursunuz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.